Bir çiftçinin toprağına attığı tohum gibiydi umudumuz. Bir martının kanadındaydı özgürlüğümüz. Savaştık, çok bekledik. Azimle, inançla, umutla iyileştirdik ve iyileşmeye devam ettik. Ve şimdi umudu topraktan, özgürlüğü martının kanadından almanın zamanı geldi. Artık hasret bitti. Umutlar yeniden canlanıyor ve bu sabah güneş bizim için doğuyor. Güzel Sakarya'mızın ve tüm ülkemizin dört bir yanında güneş parıltısı yeniden çarpıyor gönlümüze. Parklarda, bahçelerde mutluluk, attığınız her adımda, gördüğümüz her şeyde. Bir pencerenin arkasında, bir annenin ellerinde, bir çocuğun saçlarında, mutluluk açtığımız kapıların, kaldırdığımız kepenklerin arkasında. Şimdi yeniden açılacak kepenkler, hünerli eller yeniden dokunacak toprağa, suya, taşa. Yine üretecek, yine bereketlenecek toprak, yine değerine değer katacak ülkemizin. Demiş ya İstiklal şairi, İman bir, sevinme bir, acı bir, gaye aynı, vicdan bir. Değil mi ortada bir sine çarpıyor yıkılmaz? Cihan yıkılsa emin ol bu cephe sarsılmaz. Tüm bu zorlu süreçte milletimiz için canını dişine takıp çalışanlara, zor zamanlarda nasıl da birlik olduğumuzu bize hatırlatan gönlü zengin halkımıza sonsuz teşekkürler. Beklediğimiz günler artık çok yakın. bir Haziran itibariyle tedbiri asla elden bırakmadan çalışacak, üretmeye, memleketimizin gücüne güç katmaya devam edeceğiz.